Mustafa Korkusuz'a bağlanacağız. Beşiktaş'ı adım adım takip ediyor muhabir arkadaşımız. Mustafa merhabalar, kolay gelsin. Sözü sana bırakıyoruz. Son detayları senden alalım lütfen.
Evet, teşekkürler Müjdat Mustafa Muratoğlu. Öncelikle ben de hem size hem de stüdyoda bulunan sevgili Evren Göz ve Ergin Aslan'a mutlu günler ve iyi yayınlar diliyorum. Evet, artık Beşiktaş'ta kampın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Cuma günü itibariyle siyah beyazlar Avusturya kampını tamamlayacak ve ardından İstanbul'a dönecek. Tabii hareketli bir süreç geçiriyor Beşiktaş. Bu süreçte iki hazırlık maçı yaptı fakat transferde de hareketli günler ve hareketli dakikalar geçirdiğini ifade edebiliriz. Tabii dün belki de uzun zaman unutulmayacak bir imza töreni gerçekleşti Beşiktaş'ta ve Orkun Kökçü taraftarın önünde, siyah beyazlı taraftarların önünde resmen Beşiktaş'a imza attı ve siyah beyazların bu sezonki 3. transferi oldu. Artık Orkun Kökçü ve Başkan Serdal Adalı'nın bugün saatler 18'i gösterdiğinde Avusturya kampına gelmesini bekliyoruz. Şu an itibariyle Avusturya yolunda Başkan Serdal Adalı ve Orkun Kökçü ardından takım oteline geçecekler ve biz de kameraman arkadaşım Burak Meral'le beraber an be an olduğu gibi bu görüntüleri, bu detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Tekrar edelim, saatler 18'i gösterdiğinde Orkun Kökçü ve Başkan Serdal Adalı Avusturya kampına katılacak Beşiktaş'ta. Tabii siyah beyazlarda transfer süreci tüm hızıyla devam ediyor. Orkun Kökçü'nün ardından Kyle Walker-Peters konusunda da uzlaşma sağladığını haberleştirmiştik. Beşiktaş'ın şu an itibariyle gelen haberler, aslında ilk haberler bugün İstanbul'da olmasını beklenildiği yönündeydi. Fakat İngiliz futbolcunun özel işlerinin uzaması sebebiyle ekstra izin aldığı Beşiktaş yönetiminden bize gelen bilgi ve bu sebeple Kyle Walker-Peters'ın kısa süre içerisinde İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Beşiktaş Kulübü'nün bize ilettiği bilgi bu şekilde. Kyle Walker-Peters transferinde herhangi bir sorun olmadığı ve İngiliz futbolcunun kısa süre içerisinde İstanbul'da olmasını beklenildiği şeklinde bir bilgi geçildi. Bizlere bunu da aktarmakta fayda var. Tabii Kyle Walker-Peters süreci tamamlandıktan sonra Beşiktaş'ta gözler sol kanat transferine çevrilecek. Başkan Serdal Adalı yine sol kanat bölgesi içinde ilk 11'de oynayabilecek ve yıldız bir ismi kadrosuna katacağını daha önce birçok defa dile getirmişti ve bunu da yinelediğini ifade edelim. Beşiktaş sol kanat transferinde temaslarını hızlandıracak Kyle Walker-Peters transferinin ardından diyelim. Müjdat Mustafa Muratoğlu iki hazırlık maçı oynadı Beşiktaş Avusturya kampında. St. Pölten'i mağlup etti. Admira Wacker'le berabere kaldı ki bence tabii bugün uzun bir röportaj gerçekleştirdik teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'le, yaklaşık bir saat sürdü bu röportaj.
Şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle 4-6-0 konusu çok konuşuluyor Beşiktaş'ta. Çünkü dün oynanan Admira Wacker karşılaşmasına forvetsiz bir sistemde sahaya çıktı Beşiktaş. Fakat bu soruyu yönelttiğimizde Ole Gunnar Solskjaer'e Tammy Abraham'ın henüz hazır olmadığını ve önümüzdeki hazırlık karşılaşmalarında oyuncuya süre vereceğini, bu sezon 4-6-0 taktiğini çok da düşünmediğini ifade etmişti. Bunun da altını çizelim.
Mustafa, bir de gidecek oyuncular üzerinden de bilgi vermeni, notlarını paylaşmanı rica edeceğim. Bir de Gedson'un satılma ihtimaline dair söylentiler var. Böyle bir durum var mı? Yani bonservisinin yarısını aldıktan sonra tamamı satış olacak gibi gibi ya da diğer oyuncular, kampta iyi olan oyuncular var ama gene de gitme ihtimali olan oyuncular da kimler? Bu konuları biraz bize aydınlatır mısın?
Bugün röportajda teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer de belirtti. Özellikle sağ bek ve sol kanat transferinin ardından Beşiktaş'ta gözler biraz da ayrılacak oyunculara çevrilecek ki özellikle El Musrati ve Jean Onana ikilisinin ben takımdan ayrılmasını bekliyorum. Yine Alex Oxlade-Chamberlain'in şu an itibariyle Beşiktaş'ın sözleşmeli futbolcusu, fakat ben kısa süre içerisinde Alex Oxlade-Chamberlain konusunda da bir hareketlilik beklediğimi ifade edebilirim. Özellikle bu üç isim özelinde bunları söyleyebiliriz. Fakat Beşiktaş'ta gidecek oyuncular aslında sağ bek ve sol kanat transferinin ardından gidecek oyuncular noktasında hareketlilik yaşanacak.
Mustafa, teşekkür ediyoruz aktardığın detaylar için. Kolay gelsin. Anbean detayları Beşiktaş'la ilgili senden alacağız. Evet, 4-6-0 zaten Tammy Abraham'ın olduğu bir denklemde 4-6-0'ı çok fazla beklemiyorduk. Yani şöyle, tabii ki soruluyor, bu konuşuluyor çünkü Rafa Silva bu pozisyonda hazırlık maçlarında da oynadı. Geçen senenin biraz mecburiyeti gibi.
Evet.
Çünkü net bir forvet olmadığı için Beşiktaş'ın hani Semih Kılıçsoy biraz daha kanat forvet gibi, biraz daha işte Mustafa Hekimoğlu.
Evet, saf kanat oyuncusu da yoktu fazla.
Evet yani ama bu sezon Tammy Abraham'ın olduğu denklemde zaten
Orta sahadan bozma kanat oyuncuları vardı biraz o sebep.
Ya Abraham olmasa da Müjdat, yani 4-6-0 diye bir sistem olmaz.
ana forvet.
Yani evet, çok özel bir Şampiyonlar Ligi deplasmanına gitmişsinizdir ya da çok kritik bir derbidir.
Yani tüm sezonu götürebileceğimiz
Yani yenilmeden çıkmanız gerekirdir. Bir statik duruş sergilersiniz ama
Ama şimdi Montella mesaj attı. Sana katılmıyor.
o da 4-6-0 değil ki. Yani
Yazdı hocam.
biraz onlar zorunluluktan Evren.
yo, ya o da
Şimdi bak, 2009 Barcelona Lionel Messi. Dries Mertens'in çıkış yaptığı sezon Arkadiusz Milik'in çaprazını koparması sonrası mecburiyetten Dries Mertens.
Evet, Napoli. Evet. 3 kısayla oynamışlardı.
Sahte 9. Ya bu sahte 9 biraz şartların da getirmesiyle oluşan bir sistem.
Tam 4-6-0 mıdır peki bu sizce?
Yok değil, o bozuk bir, bak o çok uygulanamayan, yani iyi uygulanamayan 4-3-3'tür o aslında.
Milli takımda da forvet olsa yani şimdi elit bir forvet olsa oynar mıyız?
4-6-0 diye bir sistem olmaz. Sıfırın zaten bir sayısal değeri yok.
Karşılığı yok tabii.
Messi dediğin takımın 4-6-0 oynaması mümkün mü? Messi zaten rakip yarı alanın artı 3'ü.
Sahte forvet işte sahte 9.
Tabii. Dolayısıyla o Beşiktaş'ın da oynadığı, işte Montella'nın da oynadığı, Beşiktaş'ın birkaç maç oynadığı. Montella'nın da oynadığı şey aslında 4-3-3'ün başka bir versiyonu. Çünkü kenara koyduğun o 6 dediğin adamın kenara koyduklarını zaten ceza sahasına gönderiyorsun. Montella Arda'yı atıyor rakip stoperlerin arasında.
Hatta bazen çift forvet oynuyor.
Barış Alper'e atıyor. Dolayısıyla o aslında çok uygulanamayan bir 4-3-3 gibi. 4-6-0 diye bir sistem olmaz. Yani Beşiktaş gibi kulüplerde zaten olmaz. Asıl burada sistemden ziyade sisteme, düşündüğü sisteme uygun oyuncuları alıp almayacağı Beşiktaş.
Evet.
Şimdi Abraham birinci golcüsü mü, ikinci golcüsü mü Beşiktaş'ın?
Birinci gol.
Sezonu 1. 2 kim?
Şu an görünen bir.
Şu an görünen 1. 2 kim? Şimdi bak buna da karar vermesi lazım Beşiktaş. Çünkü sayısal çoğunluk dediğin şeyle kalifiye çoğunluk.
Ki belirsiz.
Yani orayı doldurabilecek bir ikinci golcü meselesini de düşünerek hareket etmek zorundasınız. Çünkü rakiplerle beraber düşünüp ne yaptıklarına göre hareket etmeniz lazım.
Geniş kadroyu tam ekran rica edelim sevgili yönetmenimden.
Evet, orada
Geniş kadro üzerinden şimdi buraya eklenecekler var tabii. Walker Peters daha netleşmedi ama eklenecek.
Semih kiralanmazsa ikinci forvet Semih.
yani Semih ve Mustafa'ya Beşiktaş'ın Demir Ege'den yola çıkarak bir Avrupa'ya bir kiralama yoluna gitmesi lazım bence.
3 Mustafa.
İki oyuncu için de çok fayda sağlayacak bir şeydir bu. Beşiktaş oraya Abraham'a yakın seviyede ikinci bir golcü koyması lazım.
Valla Jadon Sancho, Marcus Rashford, Mehdi Taremi, öyle isimler telaffuz ediliyor ki bu transfer döneminde tabii hangilerinin gerçekliği var, hangileri daha ciddi aşamada onları bilmiyorum ama çok önemli isimler telaffuz ediliyor.
Peki şunu yapar mısınız? Mesela geçen seneki gibi Abraham'ın diyelim olmadığı bir hafta Rafa Silva'yı en uca koyar mısınız? Orkun'un da olduğu bir denklemde.
Koyarız zaten.
Arkasında iyi Orkun, iyi Gedson'la.
Zaten işte Abraham'ın olmadığı denklemde Rafa Silva. Zaten sorunun çıkış amacı da o. Sevgili Mustafa da o yüzden sordu.
O zaman ikinci santrafor o zaman Semih midir, Rafa Silva mıdır?
Rafa Silva'yı kullan. Yani şöyle, evet ki bana
Bunu yaptı zaten ligde de.
Ha, bu sezon ama ne yapacak?
sorsanız Semih'le çift forvet oynasın Beşiktaş ve rakip yarı alanda hücum oyununu tercih ederse Semih 15-20 golün altına düşmez.
Semih Kılıçsoy'un ben kiralık gitme fikrine saygı duyuyorum.
Oynadığınız oyuna göre.
Sizlerin bu görüşüne saygı duyuyorum. Ama ben Orkun'un bu takıma beklenenden daha fazla etki edeceğini düşünüyorum. Diğer oyuncular nezdinde.
Ana şablonu nasıl diziyorsun Beşiktaş'ta?
Yani şu anda Demir Ege, Orkun, Jetson var mı yok mu o da bir soru işareti. Rafa Silva gibi gözüküyor ama hani, evet.
Baklava orta saha.
Yani ben Orkun'un, çünkü futbolda günümüzde orta saha 8 numara gerçekten çatının direği. Bak Rodri bir sakatlandı. Manchester City çöktü. O bölgedeki kalite takımın diğer unsurlarına da sirayet ediyor. Ben o bölgedeki kalitenin Semih Kılıçsoy'a da, Rafa Silva'nın oyundaki rahatlamasına da, çünkü bütün yük onun üzerinde. Gedson'a da oynarsa kalırsa, beklere de, Walker Peters'a da, Tammy Abraham'a da çok pozitif etki edeceğini düşünüyorum.
Tabii. Ya koşu gösteren, mesela Abraham koşu gösterdi.
Evet, o pası alabilecek, alamayacak.
Arkadan kaliteli bir pas istasyon, yani pasörler var öyle diyeyim. Demir Ege iyi pasör bence. Orkun'un pas kalitesi Avrupa seviyesinde. Jetson kafayı kaldırdığında biraz o şeyi var, kendi gitme özelliği, ama kafayı kaldırdığında o topu çok güzel arkaya bırakır. Rafa Silva 360 derece oynuyor zaten. Yani Abraham için bence Beşiktaş'ta en eksik olan şey şu anda sağ kenar ve sol kenar. Ama saf kanat oyuncusundan bahsediyorum. Topu alıp bazen dikine, bazen içeriye doğru dribling, adam eksiltecek, dribling özelliğiyle fark yaratacak hızlı kanat oyuncularına ihtiyaç var. Ve bir sezondur varken halen alınmaması çok enteresan.
Ya ben muhtemelen yine taraftarı heyecanlandıracak transfer gelişmeleri olacak ama ben şu kadro yapısı üzerinden bile Orkun transferinin birçok oyuncuyu kendi seviyesinin biraz daha yukarıya taşıma
Alınması lazım. Tabii.
Doğru.
ihtimalinden bahsediyorum.
Doğru.
Çünkü geçen sene çok kaotikti. Rafa Silva haddinden fazla sorumluluk almak zorunda kaldı. Joao Mario mesela hiç ortada yoktu.
Immobile'den çok verim alınamadı.
Belki evet. Joao Mario bile Orkun'la birlikte biraz daha kendini kalitesini gösterebileceği bir alanda görecek.
Olabilir.
Tammy Abraham da bu anlamda çok önemli bir katkı ama takımın artık bir beyni, bir çatısı var.
%100.
Bu bence diğer oyunculara da şu mevcut kadroda bile etki edecektir ama tabii ki ekleme daha bekliyor Beşiktaş taraftarı.
Ve stoper. Stoper ve iki kanat çok kesinlikle olması lazım. Bir kanat da değil, bence iki kanat lazım Beşiktaş'a. Bir kanat da yetmez.
Peki.